Öncelikle bir kısaca sizi tanıyalım. Ee, daha önce ne yapıyordunuz? Uzun zamandır bu işte olduğunuzu biliyorum.
Evet.
Ee, neler yaptınız? Nasıl markamıza geçtiniz ve e, şu anda ofisiniz nerede? Neler yapıyorsunuz? Sizden dinleyelim.
Evet. Abdülnasir Öner ben. bin dokuz yüz yetmiş dokuz Trabzon Çaykara. Şu detayı özellikle vermek istiyorum. Köknar Köyü. Çünkü niye bu detayı özellikle vermek istiyorum? Bizim o tarafları bilen bilir. Fatih Bey var. Az önce tanışmıştık. Bizden bir önce çıkmıştı Fatih Yüce. O da Çaykaralı.
Ha, hemşerisiniz.
Ee, evet.
Evet.
Ee, Çaykara'nın Çaykara'dan yukarısı daha zor şartlarda olan bir bölgedir. Çünkü ne çay var ne fındık var. Trabzon deyince genelde ortalama bir gelire sahip insanlar ama e, Çaykara'dan yukarısı daha zor şartlara sahip insanlardır. Ben de orada doğdum, büyüdüm. Ee, daha sonra e, iki bin on altıda eğitimden dolayı İstanbul'a geldim. Ve orada olabilecek bütün zor şartları yaşadık. Ve bu zor şartların getirdiği e, yükümlülüklerle e, hayallerimizi e, başka e, yerlere doğru sürükledik. Yani şöyle söyleyeyim, bizim o boğazda ya okuyacaksınız ya da e, yani çalışıp iyi bir iş adamı olacaksınız ya da orta seviyede e, kalıyorsunuz. Orta seviyenin de altında kalıyorsunuz. E, bizim Çaykara'nın da e, herhalde Türkiye'deki okuma oranı en yüksek olan ve çok büyük firmaların da çıktığı bir bölgedir. E, ben de e, hayallerim şimdi okuduk ama bir memur veya da herhangi bir yerde çalışarak da kendi hayallerime ve oradaki yaşadıklarımdan kurtulamıyorum. E, hayallerim vardı. E, çok daha güzel bir hayat, çok daha güzel bir imkanlar. E, bir de çocukluk olarak çok zor bir şartlarda çocukluk geçirdiğim için çocuklarıma daha iyi bir gelecek hazırlama hayalim vardı. Bunu da bir yerde çalışarak e, elde edemezdim. Bu hep böyle beynimin içinde vardı. İki kez yine satışa odaklı işler yaptım. Ee, bir tanesi Eminönü Mercan'da bir büfe açtım.
Hmm.
Ee, enteresan bir şekilde Mercan yokuşunda. Ee, çok güzel de para kazanıyoruz ama işi sevmedim. Ee, yani sadece su satsam, o kapalı çarşıya doğru giden insanlara sadece su, su bile satsam iyi de bir para kazanıyorduk. Ama işi sevmedim. Daha sonra o, o işi arkadaşımıza devrettikten sonra e, ne yapsam ne yapsam diye yine e, bir arkadaşım bu İhlas'ın temizlik robotunu <laughs> pazarlayalım dedi.
Hı hı.
E, sonra onun bir eğitimlerine ve onu pazarlamaya işe girdik. Şimdi robot güzel bir robot. Gidiyor, önce bir randevu almamız gerekiyor insanlardan. Zor bir süreç. Yani datayı oluşturacağız, insanlardan randevu alacağız. Ee, en zor kısmı o. Sonra robotu yüklenip eve gideceğiz. Evde onu saatlerce anlatacağız. İşin sonunda o robota ya ihtiyacı olursa, hani gerçek anlamda ihtiyacı olursa alacak veyahut yüklenip geri geleceğiz.
Baktık o da olmuyor. Ve sonra e, benim kuzenim şehir planlama işi yapıyordu. Onun yanında maaşlı bir işe girdim. Maaşlı işe girdikten sonra bir maaş alıyoruz. Ne kiraya yetiyor ne de bir sosyal bir hayata yetiyor. Ee, daha yirmi, yirmi bir, yirmi iki yaşında. Ee, hiçbir hayallerime ulaşamıyorum. Etrafımda arkadaşlar veya da diğer insanlara bakıyorsun, hani daha güzel, daha e, kaliteli bir hayat yaşıyorlar. Ben de orada çalışırken e, bu arada Remax'in e, de çalışan arkadaşları görüyorum. Onların yaptıkları işi, kazandıkları paraları görüyorum. Ben de olabilir mi, olmaz mı diye bunu sürekli benim kuzenimin şirketi olduğu için sürekli ona gelip empoze ediyorum. Bak Remax şöyle, oradan duyduklarımı gelip ona anlatıyorum. E, bu işten şöyle paralar kazanılıyor, bunu mu yapsak falan filan diye anlatıyorum. Ve nitekim anlata anlata onlara Remax'in bayiliğini aldırdım. <laughs> Bizim kuzene Remax'in bayiliğini aldırdım. Ondan sonra o alınca ben de orada e, danışman olarak çalışmaya başladım. Dört yıl boyunca yani sürecin e, harfiyen yapılması gerekenler, yani imkanlarımın çok zor olmasına rağmen e, her gün dört gün boyunca, beş gün boyunca e, bütün bizim Koşuyolu'nu bilenler bilir, bütün mahalleyi yürüyerek, bütün siteleri, bütün e, apartman görevlilerini tutun yöneticileriyle beraber e, bunu her gün ziyaret ederek belli bir seviyelere geldik ve en son bizim ofis sahipleri bu işi yapmak istemiyorlardı. Kendi başka bir mecraya girdi. Ben de onlardan devraldım. Yani onlara zorla aldırdım, sonra onlardan devralmış olduk.
Sizin için kurmuş oldular aslında, güzel.
Ee, evet, aynı biz, biraz bizim için kurulmuş oldu.
<laughs> Hı hı.
Ee, ortağım Murat Safranoğlu ile beraber, Murat Bey ile yirmi iki yıldır önce danışmanken ofis içerisinde ortaktık. Sonra resmi olarak e, ofisi devraldıktan sonra yine yirmi bir yıldır beraber ortağız. E, sektörde e, yirmi birinci yılımız. Bunun dört yılı Remax, on yedi yıl Century yirmi bir. Bu arada söylemeden de geçemeyeceğim. Dün burada e, Gökhan Başkanım yok herhalde. Gökhan Başkanım dün burada on yılı aşanlara bir e, rozet, altın <laughs> rozeti, bizim on yedi yılımız Century birde.
Evet.
Century bir sayfasında da yazıyor. Bu arada on yılı geçmiş olan Century bir ofislerimiz de var aramızda.
Evet.
Gökhan Başkanım bu mesajımızı da iletiriz bir ara.
Master Türk'e geçmeden öncesinde de vardınız yani.
<laughs> Evet.
Bravo, evet. <laughs>
MasterTürk'e geçmeden önce öncesi de vardı. Yani bizim on yedi yılımız Century birde.
Evet.
O bayrağı biz taşıdık. Gökhan Bey'e sağlam bir şekilde teslim ettik. Çünkü öyle bir dönem yaşadık ki son zamanlarda markanın sahipleri ortada yok. Hiçbir süreç yok. E, markayı ayakta tutmaya çalışan bizdik. Bilmiyorum burada görsellerde var mıdır? Bizim o zaman Türkiye'de işte büyük maçlarda e, markanın reklamlarını biz ofis olarak vermiştik.
Evet.
Yani belki görsellerde vardır. Fenerbahçe Trabzonspor maçında, Galatasaray Trabzonspor maçında e, markanın reklamlarını vermiş ve bu bize inanılmaz bir katkı sağladı.
Hı.
Yeni müşteri anlamında değil ama var olan müşterilerin bize olan güveni anlamında inanılmaz katkı sağladı. Ve sonra franchise almak için bize başvurular olmaya başladı.
Hı hı.
Çünkü ortada şey yok, marka yok.
Muhatap yok.
<laughs> Franchise almak için bize, yani hiç unutmuyorum, Kayseri'den bir arkadaşlar aramışlardı.
<laughs>
Franchise almak için bize başvurular gelmeye başlamıştı. Ee, en son hani o bayrağı taşıyoruz ve nitekim Amerika'dan yazı geldi. Ee, Türkiye'de e, hiçbir master franchise anlaşmamız yok. Bütün tabelaları indirin, yani bayrağı indirin mesajı geldi, yazısı geldi. Ee, ve o süreçte de biz hani ne yapalım, ne edelim, biz bu, bu arada markaya da biz inanılmaz bir tutkuluyuz. Yani bizim o he, eskiden franchise sözleşmeleri beş yıldı. Her beş yılda bir artık bıraksak mı dediğimiz noktada markayla hiçbir ilgilenen olmamasına rağmen markanın bize kat, kattıklarına bakıyorduk. Yani bırakmak hani saçma olur deyip devam ediyorduk.
Hı hı.
Ee, ve bu durum da bize markaya olan tutkumuzu arttırdı. Ee, Amerika'dan yazı gelince işte ne yapalım ne edelim diye böyle yeni bir araştırma içerisindeyiz. Ee, Coldwell Banker için müracaat ettik. Ama müracaat ettik, orada anlatıyoruz. Bora Bey gelmişti bize. Bora Bey'e anlatıyoruz. Bak bu markayı, biz markanın tutkunuyuz, markayı çok seviyoruz. Bir gün biri alırsa bu markayı biz herhalde büyük ihtimal Coldwell'i yine bırakırız.
Kesin geçeriz. <laughs>
Yine geçeriz. Bunun kolaylığı sağlanır mı, sağlanmaz mı falan böyle bir e, Bora Bey'le konuşuyoruz. E, sonra Bora Bey de aradan bir hafta sonra aradı beni. Bizi e, size güzel bir haberim olacak. İşte davet ettim herkese. Gökhan Başkan da sağ olsun ilk müjdeyi bize vermişti. Böyle böyle bir şeyim var. Siz o zaman bekleyin madem markayı istiyorsunuz. Biz markayla görüşüyoruz. Türkiye'ye markayı biz alacağız diye. Ve bu bizi inanılmaz mutlu etti. E, çünkü e, yani bugüne kadar bize çok şey kattığı için markanın e, onunla beraber yürümek istedik.
Hı hı.
Ve Century bir'e yaklaşık on yedi yıldır devam ediyoruz. E, mevcut ofisimiz herhalde diyebilirim Anadolu yakasındaki en güzel ofislerden bir tanesidir.
Az önce e, tabelanız ve görünürlüğünüzün e, kısa bir videosu geçti.
Ee, hı hı.
Gerçekten tabela ve bilinirlik üzerine çok güçlü hareketleriniz var.
Evet.
Aslında biraz bundan bahsederseniz, yani özellikle kurumsal markanın içinde olmak zaten markanın bilinirliğinden faydalanmak ama her bağımsız bir franchise olarak da ofislerimizin ekstra bir e, çaba göstermesinin bunu katlayarak e, kazandırdığını, daha çok kazandırdığına da şahit oluyoruz. En iyi örneklerinden biri sizsiniz aslında.
Evet. Evet. Ya şöyle, e, işimizi yaptığımız süre içerisinde bir kere sistemin gerekliliklerini sorgulamadan yapmaya gayret ediyoruz. İkincisi, e, tanıtıma çok önem veriyoruz. E, hatta ofisin önünde taktığımız L E D ekranı ve içeride yaptığımız dijital e, yatırımlarla alakalı, teknolojik yatırımlarla alakalı iki bin yirmi üçte herhalde e, Türkiye'nin e, teknolojik anlamda en fazla yatırım yapan ödülü almıştık sizden.
Hı hı.
E, yani bu anlamda biz bu tanıtıma e, ve işimize yapılan yatırıma çok önem veriyoruz. Onun için de bir ofisimizin yeri daha önce başka bir noktadaydı. E, maliyetleri çok daha fazla arttırmış olmasına rağmen e, yerimizden de memnunduk bir önceki yer, yani mevcut yerimizden bir elli metre aşağıda aynı cadde üzerinde. E, ama bina e, ve bütün görselleriyle beraber bize değer katacağına inandığımız için de ekstra bir e, yatırımın altına girip e, ofisimizi güzelleştirdik.
Hı hı.
E, üç yüz metrekare bir ofise sahibiz. E, mevcutta e, iki ofisimiz var. Bir de Kozyatağı'nda Sahra iki ofisimiz var. E, her iki ofiste de otuz beş gayrimenkul danışmanıyla beraber şu anda faaliyet gösteriyoruz. E, işimizi genel olarak çok seviyoruz.
Yapmaya devam ediyoruz.
Evet, evet,
Gönül, gönülle, gönül işi derler.
evet,
Konuşuyoruz sabahtan beri aslında aynı şeyi. Kalpten gelerek yapıyorsunuz.
evet,
İşin içinde yıllarınız geçmiş. Bilinirliğin ve tanınırlığın e, gücünden faydalanıyorsunuz.
evet.
Peki uzun yıllardır da bu işin içerisindesiniz.
Hı hı.
Danışmanlık da yapmışsınız. E, işin tabii broker tarafına geçtiğinizde başka bir dünya olduğunu eminim ki siz de geçtikten sonra deneyimlediniz.
Evet.
Ama şunu merak ediyorum. Bu kadar uzun zamandır işin içerisindesiniz. Sizce gayrimenkul sektöründe e, etik nerede başlıyor ve nerede bitiyor?
Ya şöyle söyleyeyim. Ee, şimdi Türkiye'de şöyle bir algı var. Bir galericiler bir de emlakçılar algısı var maalesef.
<laughs> Maalesef.
Ee, emlakçı yani eşittir yalancı veyahut işte etik davranmayan. Ee, dolayısıyla bir gelmedim bu pazar günü ablamlarda kahvaltıdaydım. Orada çok enteresan bir şey yaşadık. Şimdi bizim e, aile olarak, kardeşler olarak böyle zaman zaman onları hani e, küçük küçük bütçede bir araya getirip böyle arsalar alıyoruz. Şimdi <laughs> ablamla beraber ortak aldığımız bir arsa vardı. Ablam dedi ki ya dedi o arsa ne oldu, duruyor mu dedi. E, nedir son durumu falan. Dedim abla sattım yedim parasını dedim. <laughs> E, bu sefer e, ablam şöyle bir güldü falan. Sonra eniştem de orada dedi ki emlakçı yani normal dedi.
Eyvah.
Şimdi e, yani o da espri yapmaya çalışıyor ama yani onda da oluşan algı ve yıllarca ben onun gözünün önünde hani güzel bir şekilde yapmaya gayret etmeme rağmen e, o algı öyle bir oluşmuş e, onda da e, ki böyle bir şey kullan, cümle kullanmış oluyor.
Evet.
Yani gayrimenkul sektöründe etik yani bana göre Dürüstlük, e, şeffaflık, herhalde adaletin korunmasıyla başlar. Yani kısa olacak ama hani bu ilkelerin hani ortadan kalkmasıyla da son bulur. Yani bizim iş aynı.
Kısa ömürlü oluyor değil mi? Yani birisini bir kere kandırabiliyorsunuz, ikincisinde artık o sizin müşteriniz olmaz hale geliyor.
Aynen.
Ya da keza danışmanlarımız için de geçerli bu.
Kesinlikle. Ya bizim işimizin en keyifli tarafı zaten müşteri bir kere o güveni kazanıp ve sen de onu hissettiği zaman, az önce Ayşegül Hanım da söyledi ya, hani onu hissettiği zaman sizden bir daha ayrılmıyor.
Hı hı.
Zaten müşteri bunu istiyor. Hani geldiği zaman bir duvarlarıyla geliyor. Sonra o duvarları yıktığı zaman artık bir daha sizi bırakmıyor.
Evet.
Yani bizim de çok şükür bu anlamda yirmi bir yıldır hani bize en çok kazandıran veya da küresel krizlerin olduğu dönemde bizi ayakta tutan bu müşterilerin varlığıdır. Ee, yani bir müşterimizin mesela bir vekaletnamesi var bende. Vekalet e, veren müşterimiz totalde üst düzey yönetici Fransa'da. Yani eğitimli, donanımlı bir müşteri. Vekalette olmayan yetkiler yok. Bunu bir bankacıya vermiştim. Ee, İş Bankası'nda Canan Hanım'a. Ee, dedi ki bu kişi sizin neyiniz oluyor? Hiçbir şeyim olmuyor. Yani vekalette olmayan yetki yok. İşin en keyifli tarafı o. Kazandığımız paradan çok daha değerli olan tarafı bu. Ee, yani herhangi bir işi yaptığım zaman kazanacağım paranın ziyade o vekaleti bana verdiği gün benim gözlerimden yaş gelmişti yani. İşin e, yani etik dediğimiz şey tamamen dürüstlük.
İş yapış şeklimiz ve bizde bitiyor.
Aynen. Aynen.
Özellikle yeni başlangıç hem danışman eğitimlerimizde hem de broker eğitimlerimizde aslında üzerinden geçiyoruz. Mesleğe karşı nasıl bir bakış açımız var? Bizim kendi bilinçaltımızda bu meslekle ilgili kodlarımız neler?
Evet.
Danışman eğitimlerinde özellikle bunu kırmak için bayağı bir e, uğraşıyoruz.
Evet.
Küçük çalışmalar, atölyeler yapıyoruz ama bizler de liderler olarak, yani ofis sahipleri olarak buna bakış açımız neyse ona göre ekibimiz de şekilleniyor. Yoğurt yiyişlerini ona göre belirliyoruz aslında.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Evet.
Peki, e, şimdi uzun yıllardır yirmi bir yıl dediniz, yirmi bir yıldır işin içerisindesiniz. Biraz geleceğe gidelim. Yani bir on yıl sonrası için sektörü nasıl görüyorsunuz geçmişten getirdiğiniz tecrübelerle? Neler olacak sizce?
Ya
Neler bekliyor bizi?
şöyle söyleyeyim, her şey çok hızlı değişiyor. Ee, yani bir ay sonra çok farklı şeyler de konuşuyor olabiliriz. Ee, yani on yıl sonrasını hani bugünden çok böyle net bir şekilde konuşmak zor oluyor ama e, bir kere başlık halinde oluşturursak teknoloji, e, çevresel sürdürülebilirlik, e, demografik değişiklikler veya da e, ekonomik faktörler. Şimdi bunların, evet, Z kuşağı, yani dün Akan Hoca da bugün Ayşegül Hoca da e, gerçekten bunlarla alakalı çok detaylı bilgiler verdiler.
Z kuşağı. <laughs> Evet. Evet. Hı hı.
Şimdi teknolojik anlamda birçok şeye yetişemiyoruz. Ee, bu teknolojik anlamdaki gelişimler hem kendi adımıza da bazı şeyleri takip etmemiz gerekiyor hem de e, Yani diğer mesleklerde de oluşan e, teknolojik değişiklikler de bizim iş akışımızı değiştiriyor. Yani atıyorum e, yine bir ay önceydi GEODER'in bir toplantısında e, orada da bahsetmişlerdi. Şimdi mesleki olarak e, mesela bir vinç operatörü inanılmaz bir maaşlarla çalışıyor ve bulmak da zor oluyor.
Hı hı.
Artık vinç operatörleri bile e, o kulenin üzerine çıkmadan, oturdukları masadan e, onu yöne, yönetmeye doğru geldi bu işler.
Yönetebiliyorlar.
E, dolayısıyla e, birçok şeyler değişiyor. E, kendi adımıza da e, yani bugün işte ne derece kullanıyoruz, yani biz elimizden gelen teknoloji çok iyi kullanmaya çalışıyoruz ama e, V R dediğimiz veya da A R dediğimiz, yani artırılmış gerçeklik veya da e, sanal gerçek videoları, e, yani bugün işte yapay zeka destekli programlar, e, bunlara çok hızlı bir şekilde ayak uydurmamız gerekiyor.
Hı hı.
Yani çevresel sürdürülebilirlik dediğimiz olaylar, yani küresel olaylar olsun, depremler olsun, bunlardan dolayı insanlar şehirlerden kaçıyor, daha kırsal yerlere doğru gidiyor. Ee, buna göre aksiyonlar almamız gerekiyor. Ee, yine dün Akan Hoca da bahsetti, yani birçok şehrin nüfusları artacak.
Evet.
Ee, demografik değişiklikler, Z kuşağının talepleri veya da işte e, ülke nüfusunun hani yaşlılık oranının değişimi, doğum, evet, doğurganlık olayın e, oranının azalmış olması.
Evet. Doğum kalmadı neredeyse. <chuckles>
E, dolayısıyla bu bizim bütün şeyimizi de değiştiriyor.
Hı hı.
E, müşteri taleplerini de değiştiriyor. E, yani bunların hepsine biz yeniliklere, teknolojiye hepsine açık olmamız gerekiyor.
Açık olmamız gerek.
E, dijital becerilerimizi bence çok çok iyi arttırmamız gerekiyor. Çünkü dijital dünyası şu anda. Dijital becerilerimizi çok iyi arttırmamız gerekiyor. Teknolojileri çok iyi takip etmemiz gerekiyor. Eğitime ve yeniliklere çok açık olmamız gerekiyor. Takip etmemiz gerekiyor. Genel olarak söyleyeceğim bunlar.
Güzel. Ee, yine sabah da tekrar ettiğim gibi özellikle yeni brokerlarımız var. Ee, yirmi iki yıllık bir tecrübeyle onlara bu yolun başın için ne tavsiyeler vermek istersiniz? Son söz olarak onları da alabilirsem.
Ya şöyle söyleyeyim. E, ben bu işe başladığım zaman yani sıfırın altındaydım. Hiçbir şeyim yoktu. Memurluk çıktı bana. Memurluğu bırakarak ben bu işe döndüm. Yani memurluk yapmak istemedim. Bütün ailem üzerime geldi. Yani bir, bir sürü borç içerisindesin. Ne işin var bu işe? Memurluk çıktı, lojmanın var, işte imkanların olacak falan filan. Ee, ama öyle bir hayalim vardı ki e, o hayalimi o memurluktan ben çıkaramazdım. Ben, bizim ailenin çoğu memur, benim birader memur falan. Ee, o hayallerimi o memurluktan ulaşamam. Ee, ve bu dünyaya bir daha geldim. yirmi üç yirmi dört yaşında başladım bu işe. Genç başladığımı düşünüyorum.
Evet.
Ee, daha erken nasıl başlanır bilmiyorum. Ee, bir daha <laughs> evet, süper.
Şimdi on sekizler var. Eğitim bize geliyorlar <chuckles> danışman olarak. <chuckles>
Ee, çok güzel bir işe girdiklerini inansınlar, hayal kursunlar, mutlaka başarırlar. Ee, ve hani bu işin gereklilikleri her neyse, az önce Ayşegül Hanım da anlattığı gibi, bu işin gerekliliği her neyse o aksiyona geçmemiz lazım, planlamamız lazım, istememiz lazım, aksiyona geçmemiz lazım. Ee, ve arkasından başarı mutlaka gelir.
Harikasınız. Çok kıymetli sözler e, döküldü dudaklarınızdan.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Gerçekten e, bu işe tutkuyla bağlı olmak, bütün brokerlarımızın aslında üzerinde defalarca söylediği, tekrarladığı, en çok kulağıma çalınan şey bu. İşe gönülden bağlılık ve tutkuyla yapmak.
Ya bizim, ee, şöyle lafınızı kestim. Ee, ya bu sene için mesela ee, bir çeyrek ödülümüz var.
Hı hı.
İki e, ay bazında başarı ödüllerimiz var. Belki onlardan bahsetmemiştik.
Hı hı.
E, bunları bu, bu yıl için şöyle bir e, hedefimiz de var. Şimdi e, bizim kendi sektörel anlamda yirmi birinci, yirmi bir yılımız. E, yirmi birinci şöyle bir slogan oluşturduk. E, ve bunu da e, kesinlikle ulaşmayı hedefliyoruz. yirmi birinci yüzyılda Century bir yirmi birini de bulduk. Century yirmi bir ile e, bu seneyi şampiyon olarak kapatmak istiyoruz.
Evet.
Bizim de sektördeki yirmi birinci yılımızla şampiyon olarak kapatmak istiyoruz.
Şimdi iki bin yirmi dördü mü? yirmi beşi mi?
Yok yok. E, bizim sektördeki yirmi birinci yılımız, e, evet, bu, bu yıl inşallah şampiyon olarak kapatmayı hedefliyoruz.
Yılınız? Bu yıl mı bitiyor yani? Güzel. Harikasınız.
Şu an üstlerdeyiz. İnşallah şampiyon olarak kapatacağız yani.
Bravo. Harika.
Evet.
Hayallerinizi gerçekleştiğini görmek arzusundayız. Çok teşekkürler paylaşımlarınız için.
Teşekkür ederiz. Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun abi. Hocam çok teşekkür ederim.
Çok mersi.